Ege'nin en özel duraklarından birinde Cennet Didim'deyiz bugün. İlk durağımız Milet Antik Kenti. Bu antik kentin çok da büyük bir tiyatrosu var. Milet Antik Kenti ile ilgili neler söylenebilir derseniz antik çağın yıldız kentlerinden bir tanesi ve antik liman kenti olarak biliniyor. Menderes Irmağı'nın o dönemlerde yanında denize kıyısı olan bir antik kentmiş. Fakat Menderes alüvyonlarla tabii ki bölgeyi doldurunca kent denizden bir hayli uzaklaşmış ve yıldız özelliğini yitirmiş. Kentin en önemli özelliklerinden bir tanesi felsefenin kenti olarak bilinmesi. Çünkü Miletli Thales hem matematikte hem felsefede gerçekten çağının ötesinde buluşlarıyla ön plana çıkıyor ve o bir Miletli diyoruz. Milet Antik Kenti'ni geziyoruz. Milet Antik Kenti. Bu antik kentin çok da büyük bir tiyatrosu var. Evet değerli izleyenlerimiz, İyon kentlerinin yıldızı Milet Antik Kenti'nde ve işte her antik Yunan kentinde olduğu gibi antik tiyatrolardan, amfitiyatrolardan birindeyiz. O dönemlerde burada 10 binin üzerinde insan yaşıyormuş. Tiyatronun kapasitesiyle ölçülebiliyor o dönemdeki insan sayısı, ticaretin merkezlerinden biriymiş. Fakat Pers istilasında İyon kentlerinin başını çektiği için, ilk baş kaldıran Miletliler olduğu için Persler bu kenti cezalandırmışlar, yakıp yıkmışlar. Pers saldırısı atlatıldıktan sonra ise İyon kentleri birleşmiş ve Milet Antik Kenti'ni tekrar ayağa kaldırmışlar. Roma İmparatorluğu'nda ise çok önemli bir liman başkenti olmuş Milet. Fakat daha sonra alüvyonların dolmasıyla deniz çekilince bu özelliğini yitirmiş ve yavaş yavaş tarih sahnesinden silinmiş. Milet Antik Kenti'ni mutlaka görmelisiniz. Didim'i keşfet turunda ilk durağınız burası olsun. Milet Antik Tiyatrosu'ndan ayrılıyoruz ve yol üzerinde bakın neler görüyoruz. Didim'in meşhur yanlarından biri de çilekleriymiş. Bal gibi çilekler bunlar. Hani böyle benim annem anlatırdı zamanında, Osmanlı çileği vardı bizim küçüklüğümüzde diye. Vallahi resmen Osmanlı çileği gibi çok güzel çilekler bunlar. Bizim hani İstanbul'da özellikle Gördüğümüz o kafam kadar çileklerden değil. Ve o yüzden de son derece bal gibi diyoruz, tatlı diyoruz. Ve burada tarlalar da var. Yol üstündeki tarlalara da uğrayıp çilekleri tarladan güzel güzel taze taze yiyebiliyorsunuz diyoruz. Didim'e geldiğinizde çilek almayı, tatmayı, tarlaya girmeyi unutmayın. Didim'de ikinci gün tekne turundayız. Burası marina. Didim'de yapılacaklar listesinde mutlaka tekne turu yapmalısınız. Tekne turu demişken belirtmekte yarar var. Didim'in harika bir marinası var. Özellikle tekne tutkunları bu marinadan yararlanabiliyorlar. Sadece tekne turları değil, özel yatlar, özel tekneler de bu marinanın imkanlarından yararlanıyor. Güzel vakit geçirebileceğiniz alanlar da mevcut diyoruz. Ve Didim turunda şöyle akşam üzeri keyfini marinada neden yaşamayalım ki deyip size Didim'in güzel marinasından keyifli manzaralar sunuyoruz. Artık tekneye geçme zamanı. Marinadan bindik teknemize ve çıktık yola. İşte görmüş olduğunuz gibi marinanın görüntüsünü alarak keyifli manzaralar sizlere getirerek yolumuza çıktık. Şimdiki hedefimiz Didim'in cennet koylarını gezmek dedik. Bakalım bu keyifli koylarda neler bulacağız. Zaten Didim'de yapılacaklar listesinde tekne turu gerçekten üst sıralarda. Çünkü sabah saat 10 sularında günübirlik teknelerle çıktığınız yolculuktan saat 5.30-6'larda dönüyorsunuz ve tüm gün keyifli vakit geçiriyorsunuz. Öğlen yemeğini de veriyorlar teknelerde ve böylelikle bir gününüzü denizle dolu, doğayla dolu geçirebiliyorsunuz. O yüzden bizler Didim'i keşfederken tekne turunu da öneriyoruz. Ve tekne turumuz başlıyor. Didim'in eşsiz koylarını geziyoruz. Evet değerli izleyenlerimiz, şu anda artık marinanın içindeyiz. Teknemiz hazır, bizi bekliyor. Didim'in cennet koylarını keşfetme zamanı diyoruz. Çünkü Didim'e geldiğinizde yapılacaklar listesinde gerçekten üst sıralarda tekne turu yapmak ve bizler de işte teknemize atlayacağız ve güzel cennet koyları sizler için keşfedeceğiz. Bakalım Didim'in koylarını, denizini beğenecek misiniz?
Cennet gibi bir koy, adından da belli, cennet koyu. Pırıl pırıl bir deniz var, dibi gözüküyor. Yani belki şöyle bir 5 metre 6 metre var ama pırıl pırıl dipteki kum gözüküyor. Taş yok dipte. Kum. Eşsiz bir koy diyebiliriz. Tekne turları da buraya geliyormuş, öğrendik. Ama tekne turunun dışında sizler de arabanızla, aracınızla bu koya gelebiliyorsunuz. Çünkü merkeze çok yakın bir lokasyon burası. Marina'nın da hemen yan tarafında yer alıyor diyoruz ve tekne turundaki keyfi sürdürüyoruz. Ve bir deniz molası veriyoruz. Sezonu Didim'de açıyoruz. Evet değerli izleyenlerimiz, beklenen an geldi çattı. Deniz molası. İşte merhaba diyeceğiz denize. Sezonu Didim'de açıyoruz değerli izleyenler. Ve arkamızda görmüş olduğunuz ada ise Ziraat Adası. 1975-76'lı yıllarda burada zeytin fideleri yetiştiriliyormuş. Onu da öğrendik ama şu anda bu yok. Ama halk hala bu adaya Ziraat Adası diyor. Adaya kaptanımız anlattı değil mi? Tavşanlar bıraktık değil mi? Tavşanlar varmış adada. Çok güzel, kimse yaşamıyor. Adada böyle ıssız bir ada, Robinson misali gelip kafayı dinleyebilirsiniz. Tabii ki sahilinde şöyle güzel denizden de yararlanabilirsiniz diyoruz. Ve artık sezonu açma zamanı değerli izleyenler. Ne yapıyorsak sizler için diyoruz ve artık bu deniz molasında denize giriyoruz. Burası da akvaryum koyu. Denizimize de girdik ve artık tekne turunu yavaş yavaş tamamlayacağız. Son koy, arkamda görmüş olduğunuz akvaryum koyu. Gerçekten adıyla müsemma derler ya, öyle bir koy. Akvaryum gibi bir su, pırıl pırıl bir deniz, harika bir plaj ve tekne turlarının uğradığı son duraklardan biri oluyor. Didim'in harika seyir noktalarından bir tanesi Aytepe. Aytepe'deyiz. Burada barışı simgeleyen heykeller var. Bir tarafta Yunan yerel giysili bir çift, hemen solumda da Türkiye'mizin, Anadolu'muzun, Ege'mizin yöresel kıyafetini giymiş bir çift ve birbirlerine barış dalı uzatıyorlar, zeytin dalı uzatıyorlar. Tabii ki Türk ve Yunan dostluğunu anlatan bir heykel bu. Aynı zamanda Didim'in kardeş ilçesi olan Leros'ta da böyle bir heykel çok yakında dikilecekmiş. Ve Türkiye'nin en güzel plajlarından birindeyiz. Altınkum'dayız. Harika bir deniz, çok güzel bir kum, adı üstünde Altın Kum. Bu arada Didim'le ilişkilendirebileceğimiz en önemli noktalardan bir tanesi de mavi bayrak. Yaklaşık 20'ye yakın mavi bayraklı plajı ve koyu var Didim'in. Yaz tatilinde deniz, kum, güneş üçgeninde takılmak istiyorsanız Didim çok doğru ve güzel bir alternatif diyoruz. Altınkum'dan harika manzaralar getiriyoruz ekranlarınıza.
Ve şimdi de Apollon Tapınağı'nı geziyoruz. Milattan önceki yıllardan bu yana ayakta kalan bu tapınak Pers istilası esnasında yıkılmış fakat daha sonra Romalılar bu tapınağı tekrar inşa etmişler. Elbette ilk kazı buraya 1873 yılında Avrupalılar tarafından yapılmış ve gerçekten içeri girdiğinizde tüyleriniz diken diken oluyor. Zamanda bir yolculuk yapmış gibi oluyorsunuz. Apollon Tapınağı'nın içindeki turumuz devam ediyor. Burada bir kent yok, bir tapınak, rahipler var ve burada Kehanetler Tapınağı olarak bilinen Apollon Tapınağı'nda yaşıyorlar. Şu anda bulunduğumuz alanda iç avlu diyebiliriz. Buraya en yakın antik kent ise Milet ve bir kutsal yoldan bahsediliyor. İşte bu noktadan Milet'e kadar ulaşan bir kutsal yol var ve gerçekten o dönemin en özel ve en kutsal tapınaklarından bir tanesi Apollon Tapınağı diyoruz. Didim turunda mutlaka uğramanızı tavsiye ediyor. Yola devam ediyoruz. Ve Didim turunda bir başka durağa uğrayacağız. Didim'in en güzel yerlerinden biri Akbük'e doğru yolculuğa çıkıyoruz. Değerli izleyenlerimiz, Didim turunda şimdi de yolumuz Akbük'e doğru uzanacak. Arkamda görmüş olduğunuz Akbük manzarası elbette. Ama bu yol üzerinde çok güzel plajlar var. İşte görüyorsunuz denizin rengi harika ve 7'den 70'e herkes burada denize giriyor ve tüm gün keyifli vakit geçiriyor. Akbük yolunda uğrayacağımız çok özel bir ada var. Arkamda görmüş olduğunuz ada Saplı Ada ve niye Saplı Ada dediklerini de coğrafi şeklinden anlayabiliyoruz elbette. Özellikle yaz dönemlerinde adaya yürümek serbest. Yani denizin üstünde serbest bir yürüyüş yapabiliyorsunuz. Hatta bazı dönemlerde arabayla bile geçilebiliyormuş. Öyle öğrendik buradaki arkadaşlarımızdan. İşte Saplı Ada, arkamızdaki ıssız ada. Hakikaten bozulmamış bir noktası Didim'in, Akbük'ün diyoruz. İşte Akbük'teyiz. Akbük Didim'e bağlı harika bir lokasyon, bir tatil cenneti diyebiliriz. Burada Didim Belediyesi'nin açmış olduğu çok güzel bir park var. Zübeyde Hanım Parkı'na uğruyoruz. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün annesinin adını alan bu park aynı zamanda özellikle yaz sezonlarında bir beach club havasında Didim Belediyesi'ne ait bir tesis. Hemen ön kısmı çok güzel bir plaj, iskelesi var. Denize girme imkanı var ve elbette burada bir kafe var. Tüm gün gönlünüzce yiyip içip vakit geçirebileceğiniz bir alandayız. Şimdi bu keyifli parkı sizler için görüntülüyoruz ve Akbük'e geldiğinizde mutlaka buraya uğrayın. Güzel bir çayınızı, kahvenizi yudumlayın. Denizinizi de şöyle bir girin, rahatlayın.
Ve şimdi de Akbük Liman'dayız. Değerli izleyenlerimiz, şimdi de Akbük'ün kalbi diyebileceğimiz noktadayız. Burası Akbük Limanı. Arkamda görmüş olduğunuz gibi hem balıkçı tekneleri var hem de gezi tekneleri var. Balıkçı tekneleri özellikle kış aylarında, sonbahar aylarında buranın balık ihtiyacını, bölgenin balık ihtiyacını karşılayan teknelerin bağlandığı nokta. Arkamızdaki işte o görmüş olduğunuz guletlerse gezi tekneleri ki Akbük çıkışlı birçok tur yapılıyor ve Didim'in eşsiz koylarına bu noktadan hareketle gidiliyor diyoruz. Tüm gün sabah saat 9'da 10'da hareket, 6'ya yakın dönüş şeklinde tüm günü kapsayan harika turlar ve rotalar söz konusu. Geldiğinizde yapmanızı tavsiye ediyoruz diyoruz ve Akbük turunu sürdürüyoruz. Akbük'teki turumuz devam ediyor. Şimdi bir doğa şaheserindeyiz. Burası Soğuk Su. Çok özel bir noktadayız. Coğrafi açıdan burası Soğuk Su adını alan bir nokta. Sebebi de arkamda görmüş olduğunuz soğuk su kaynağıyla denizin birleştiği nokta olması. Haliyle burada deniz biraz daha soğuk çünkü tatlıyla tuzlu su birbirine karışıyor bu lokasyonda. Burada da çok güzel bir çevre düzenlemesi yapılmış. Hem bir park var hem çok güzel bir halk plajı var. Özellikle çocuklu ailelerin tercih ettiği bir deniz, hem sığ hem de dalga fazla yok diyoruz. Şimdi bu soğuk su alanından güzel manzaralar getiriyoruz. Akbük'ten harika manzaralarla bir günü tamamlıyoruz. Yarın Didim turu devam edecek. Yepyeni bir güne uyanıyoruz Didim'de. Didim'in en meşhur yanlarından biri Altınkum sahilindeki harika beach club'lar. İşte onlardan birine davetliyiz. Altınkum sahilinde sırasıyla 3-4 tane beach club var ki gerçekten hem keyifli hem güzel, tüm gün vakit geçirebileceğiniz gibi menüleri bir hayli lezzetli yemeklerle dolu ve elbette işte Didim'in eşsiz denizi Altınkum diyoruz ve bu keyifli Beach Club'dan güzel manzaralar getiriyoruz ekranlarınıza. Denizin rengi harika. Bu keyifli Beach Club'dan harika manzaralar getiriyoruz ekranlarınıza.
Ve Didim turundaki son durağımız. Didim Belediyesi'nin yapmış olduğu mübadele evindeyiz. Mübadele evini sizler için geziyoruz. Türkiye Cumhuriyet tarihinin en önemli göç olaylarından biri takvimler 1924'ü gösterdiğinde Yunanistan'la Türkiye arasında bir mübadele gerçekleşti. İşte bu mübadeleden en çok etkilenen yerlerden biri de Didim'di. Yunanistan'dan gelen muhacirler o zamanın adıyla Yoran adı verilen bu bölgeye yerleştirildi ve hayatlarına ondan sonra mübadil olarak bazen zor koşullarda, bazen buraya uyum sağlayarak devam ettiler. İşte Didim Belediyesi'nin yapmış olduğu bu mübadele evi de o günleri anlatıyor. O günlerden gelen eşyalar var bu evde. Gelin bu evi birlikte gezelim. Didim'e geldiğinizde mutlaka mübadele evine uğramadan dönmeyin diyoruz. Ve Didim Belediye Başkanı ile buluşuyoruz.
Bir virüs maalesef bütün dünyayı alt üst etti ve halen de risk devam ediyor bence. Bütün turizmciler, büyüğü küçüğü hepsi, özellikle büyük oteller çok zor durumdalar. Esnafımız gerçekten zor durumda. Küresel çaptaki bir salgında merkezi hükümetin tabii ki onlara sağlayacağı destek çok önemli. Biz alabileceğimiz lokal olarak bütün önlemleri aldık ama tabii ki işte dezenfektasyon tünellerimiz vardı. Pazarlarda her şeyi ambalaj attık. Maskelerimiz, eldivenlerimiz. Zaten kendimiz belediye olarak atölyelerimiz vardı. Orada maske ürettik. Elimizden geldiği kadar dağıttık, yetişmeye çalıştık. İnşallah bunun aşısı bir şekilde bulunur da bu lanetten bütün dünya kurtuluruz. Yani hem eğlence, hem dinlenme, hem gastronomi, hem de spor alanında bu hizmetleri gelenlere sunuyoruz. Bunların saydıklarımızın fazlasıyla ve bunların hepsiyle karşılaşacaklardır. Bütün İstanbul'da Didim'e davet ediyorum. Gelenler zaten geliyor ama gelmeyenler de en azından bir sefer daha gelip tatillerini bir de bir kısmını en azından Didim'de geçirmeyi denesinler. Ben de bir eski İstanbullu, yeni Didimli olarak herkesi davet ediyorum.